Önce fetret ehli nedir? Fetret ehli alimler diyorlar ki fetret ehli iki peygamberin arasında bir topluma peygamber gelmemişse, haber gelmemişse o fetret ehlidir. İki fetrenin, fetret nedir? Yani bir dönem, bir dönem. Buna fetret diyorlar. İkisinin arasında. Yani Hazret İsa Resulullah'tan en son peygamberdir önce. Sonra 600 sene Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geliyor. Bu 600 senesinde 600 sene arasında hangi insana Hazret İsa'nın nübüvveti, risalesi, haberi gelmemişse bu dönemde ölmüşse buna fetret ehli diyorlar. Ehlil fetre. Fetret ehli bütün müfessirler, alimler bunun üzerine icma etmişler. Bir de buna benzer şeyler ne var? Yani iki peygamberin arasında insana haber gelmemiş. Bu fetret ehlidir. Bir de İslam zamanında yani Hazret İsa zamanında, Hazret Musa zamanında yaşıyor ama uzaktadır. Hazret Musa'nın, Hazret İsa'nın yani hangi peygamberin ona haberi gelmemiştir. Gelmeden de ölmüştür. Buna da fetret ehli derler. Yani İslam zamanında da bir tane Resulullah Medine'de yarımadada hakimdir ama Afrika'da bir tane ölüyor. Resulullah Medine'de hüccet kalkmış, yarımadada hüccettir. Irak'ta Rumlar Şam'da duyuyorlar, savaş yapıyorlar. Ama bu Mısır'da yani Afrika'da bu duymamış ölüyor. Bu da fetret ehlidir. Bildin mi fetret ehli kimdir? Eydir bugün de fetret ehli var mı? Evet bugün de var. Bugün de dünya geniştir. Bugün de bir insan Afrika'nın bir köşesinde, yani Asya'nın bir köşesinde, yani Rusya'nın bir köşesinde, bir köyünde İslam'dan haberi yoktur. Hiç duymamış. Yaşıyor. 60-70 yaşına kadar İslam'ı hiç duymuyor. Ondan sonra ölüyor. Bu nedir hükmü? Bu fetret ehlidir. Yani buna ne diyebiliriz? Bu İslam'ı duydu, kafir oldu, bu ataşlıdır, bunu diyemeyiz. Çünkü fetret ehlidir. Fetret ehli nedir dedik? Allah Subhanahu Teala diyor ki fetret ehlini Allah Subhanahu Teala diyor ki biz bir kulu Sorguya çekmeriz, illa ona hüccet gönderir. Hüccet nedir arkadaşlar? Peygamberdir. Peygamberleri Allah Subhanahu ve Teala gönderir, hatta hüccet üzerlerine ikamet olsun, ondan sonra kıyamet günü gelsin, demesin benim haberim yoktu. Çünkü Allah Subhanahu ve Teala bilmediğin bir şeyle seni imtihan etse bu nedir? Adaletsizliktir. Adaletsizlik neyi gerektirir? Zulmü gerektirir. Adaletsizlik yerde zulüm şarttır. Vuku bulur. Allah Subhanahu ve Teala hem adaletsizlikten hem zulümden nedir? Münezzehtir. Münezzehtir. Allah Subhanahu ve Teala'ya hiçbir zaman zulüm yakıştırmarız, yakışmaz. Çünkü zulmü kendi nefsine haram kılmış, kendi aranızda da haram kılın diyen Rabbimiz zulümden münezzehtir. O zaman Allah Teala bir taneyi sorguya çekmez ki illa ki ona elçi göndermese. O da ayette ne diyor? Allah Subhanahu Teala وَمَا كُنَّا مُعَذِّب۪ينَ حَتَّى نَبْعَثُ رَسُولًا İsra surasında. Biz sorguya çekmeriz, azap vermeriz, faturasını ödetmeriz. İlla ki elçi gelsin senin üzerine hiccet ikamet etsin. Fetret ehli nedir? Hiccet üzerlerinde ikamet olmamış. Şimdi anladık mı fetret ehlinin meselesini? Bugün de var, eskiden de vardır, Resulullah'tan önce de vardır, peygamberler zamanında var, Hazreti Nuh zamanında var, Hazreti Adem'den sonra başlamış bu fetret ehli, onları biz bilemeyiz ama akıl, mantık haberlerden geldikçe bunu böyle biz kabul ediyoruz. Ehl-i sünnet de bunu kabul etmiştir. Eydir bunların hükmü nedir? Ehl-i sünnete göre bunların hükmü nedir? Bugün de bir tane Amerika'nın bir köşesinde yaşıyor, İslamiyet'i duymadan yiyor, içiyor, eğleniyor, zine yapıyor, zulüm yapıyor, ondan sonra ölüp gidiyor. Bu cennete gider mi, cehenneme gider mi? İslamiyet'i duymamış. Sorguya çekilir mi, çekilmez mi? Hristiyan ise sorguya çekilir. Neden çekilir? Kendi dini üzerine İslam'ı duymamışsa Hristiyanlıkla amel ediyormuş. Anlatabildim mi? Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki hiç kimse beni duysa, Yahudi olsun, Hristiyan olsun, beni duysa bir insan iman etmese o ateştedir. Yani bir Yahudi, bir Hristiyan Resulullah'ı duymamışsa onu Allah Teala sorguya çekmez diye Muhammed'e iman etmedi.
Bugün de duymayan var mı? Bir soru gelir yani. Bugün de duymayan var mı? Genelde yoktur. İslam dini dünya küçük bir köy olmuş, genelde yoktur. Her çeşit duyuyor İslamiyet. İyi kötü duyuyor. Her çeşit duyuyor. Çünkü dünya küçük bir köydür. Medyası var, televizyonu var, uyduları var, interneti var. Bugün de 11 Eylül'de Müslümanlar Amerika'yı yerinden oynattılar. Her çeşit Müslüman var, duyuyor. Ama duymayan da olabilir mi? Olur. Ama azdır. Yüzdesi azdır. Çünkü olabilir Afrika'da insan var, yeni keşfediyorlar, hala hiç kimsenin onlardan haberi yoktur. Biz bunları davete gittik, bunları bulduk, bunların hükümleri ne olur? İşte bak gördün mü? Burada fıkıh yerinde oturuyor. Ama bugün de alimler ne ihtilaf etmişler? Bugün de Avrupalılar, Amerikalılar İslam'ı duymuşlar. Hüccet kalkmış mı üzerlerine? Evet, genelde hüccet kalkmış. Bazıları diyorlar hüccet kalkmamış. Çünkü İslamiyet'i yanlış duyuyorlar. İslamiyet'in kötü tarafını olarak anlatmışlar. İşte İslamiyet terördür, İslamiyet zulümdür, İslamiyet kandır, İslamiyet kılıçla yayılmış. Bunlar onları kurtarır, kurtarmaz. Çünkü Allah Subhanahu Teala akıl vermiş, araştıracaksın. Bu çok ince meselelerde de biz genel konuşmamız lazım. Çok ince meselede de bir şahsa kaldı, şeriat mahkemesi, alimler o şahsı yatırdılar, hükmünü verirler. Böyle bir şeye de şu ana kadar ihtiyaç yoktur. İlla ki bir lider, bir kimse olsun böyle akrabalardan burada acaba bu kafir mi, Müslüman mı, öldükten sonra gömelim mi, gömme, hüccet kalkmış, kalkmamış mı? Ama genelde bunların üzerine hüccet kalkmış, duymuşlar. Allah Teala sorguya çeker. Sana akıl verdim. Televizyon alırken, cep telefonu alırken nasıl gidip araştırırsın hangisi kalitelidir? Niye İslam'ı duydun, araştırmadın, doğrusu nedir? Delil, bazı insanlar gelip Müslüman oluyorlar araştıra araştıra. Az da olsa bunlar onlar üzerine kıyamet gününde şahitlik ederler. Amerika'dan bir tane çıkıyor, bir İslam'ın bir şeyini görüyor, sonra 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 adam Müslüman oluyor. Aynen zamanda da madalyonu ters çevir, adam İslamiyet'i okuyor, müsteşrikler diyoruz bunlara. Adam Avrupa'da, Fransa'da özellikle bu kuruldu. He? Sorbonne Üniversitesi'nde adam İslam dinini okuyor, İslam dinini vurmak için. Müsteşrikler bunlardır işte. İslam dinini okuyor, püf noktasını bulsun, nasıl bir eksiğini bularım, oradan giriş yaparım. İşte en büyük giriş işte kadın meselesinden bilmem kısas meselesinden, el kesmekten bilmem neden buralardan bize giriş yapıyorlar. Cahil cuvarlar da bunlara ne yapıyorlar? İnanıyorlar. Anlatabildim mi arkadaşlar? İşte bu ehli fetret, bunun hükmü böyledir.
Bugündeki güncel meselede. Şimdi kaldı ehli fetretin genel olarak hükmü nedir? Tabi bu ehli fetretten de iki mesele daha çevrilir. Çıkar. Onları da işleyeceğiz inşallah. Biri çocuklar buluk çağına kalem işlemeden üzerine ölen çocukların hükmü nedir? Çocuklar da ikiye ayrılır. Bir Müslümanların çocuğu, bir de kafirlerin çocuğu, bir de bunlara benzeyen bid'atçilerin çocuğu. Bu için de inşallah dersin sonunda bunların da hükmünü ehl-i sünnete göre vereceğiz. Şimdi biz ehli fetretin hükmünü verelim. Ehl-i sünnet bu konuda dört tane görüşü var. Biz bu görüşlerin de racihini aktaracağız ama dört görüşlüğü aktarmakta fayda var. Başka zaman bir tane gelir başka görüşü sana diğer bu racihtir. En azından bir haberimiz olsun. Birinci görüşleri diyorlar ki Allah Subhanahu ve Teala ayette dediği gibi biz peygamber göndermeriz. Göndeririz ondan sonra sorguya çekip azap veririz. Ondan dolayı diyorlar ki kim haber ona gelmedi o kurtarmıştır. Hesaba çekilmez, sorguya da çekilmez. Kurtarmıştır. Kurtaran nereye gider? Cennete gider. Kurtarmıştır. Ateşe gitmez. Bu birinci görüştür. İkinci görüş tabi bunların da delilleri bu ayetler var. Allah sorguya çekmez. Cehalet özürdür. Bunlar hepsi genel anlamıyla hüccet veriyorlar. Diğer alimler de tabi bunları reddediyorlar. Birbirlerinin görüşlerini çürütüyorlar. İkinci görüş diyor ki kim ölmüşse davet ona gelmemişse ateştedir. Çünkü Allah Subhanahu ve Teala akıl vermiş ona, gidip araştırayım. Ateşe gider. Anlatabildim mi? Yani ehli fetret, mehli fetreti kabul etmiyorlar. Bir böyle görüş de var. Ehli sünnette tabi bunu da diyenler mütekelliminlerden bir kısmıdır. Bu da tabi bu da zayıf görüştür. Birinci de genel görüştür, o da zayıftır. Üçüncü görüş arkadaşlar, bu da birçok muteber alimin görüşüdür. Diyor ehli fetre konusunda biz tevakkuf ederiz. Yani bir hüküm veremeyiz, durarız. Bunlar işleri kalmış Allah'a. Allah istese bunları meşiyete al. Tahtel meşiye diyorlar buna. İstese Allah Teala bunları affeder, istese hesaba çeker. Dördüncü görüş ki racih olan ehli sünnette budur. Bunlar kıyamet gününde imtihan olurlar.
Birinci görüş dedi kurtardılar. Ayet hadisin geneliyle. İkinci diyor kurtarmazlar. Ebedi ateşe gelirler. Bunlarda da genelde mütekellim bir de haricilerin görüşü var burada. Hariciler zaten bir büyük günah işlesen ateştesin. Adam toptancıdılar. Bir kısmı da durakladı. Allah'a koymuş bir işi, biz buna giremeyiz. O bir dünyada. Dördüncü racih olan ehli sünnet alimleri diyorlar ki Allah subhanehu teala bunları imtihan eder. Kıyamet gününde. Sorguya çeker. Bunları aynen o buluk çağına yetişmeyen çocukları da. Deliyi de aklı yoktur. Ha? Bunları sorguya çeker. Ne diyer bunlara? Rivayetlerde geçtiği gibi orada bir ateş gösterirler. Bunlar hepsi bir yana alana toplanırlar. Ondan sonra bir ateş, girin bu ateşe derler. Yani de bir rivayette ateşin içinden bir baş çıkar ateşten. Girin bana diyer, içeri gelin ateşe. Kim koşsa ateşe o kurtarmıştır. Resulullah'ın rivayette dersi kâne lehu berden ve selâme. Onun için selamet olur, serinlik olur. Ama kim isyan etse, girmese onu atarlar ateşe, onun için ateş olur. Bu rivayetler geçiyor. Bu racihtir. Neden racihtir? Delilleri nedir? Delilleri dedikçe Mülk surasında tabi çok delilleri var. Bir kısmını zikrederim. Mülk surasında Allah Subhanahu ve Teala cehennemi vasfederken diyor ki tekadu temeyyezu minel gayzi kullama ulqiye fiha fawcun. Diyor ki ateş öyle yanıyor ya. Buruk buruk burkulduyor ateş. Cırıl cırıl cayır cayır yanıyor. Kullama ulqiye fiha fawcun. Fawc grup grup atıyorlar içine. Kelepaça dedik cehennemde atıyorlar. Arasat sahasından melekler kafirleri. Se'eluhum hazanetuha. Cehennem bekçileri soruyorlar o girenlere. Elem ye'tikum nedir? Size uyandırıcı gelmedi. Uyarıcı gelmedi. Uyarıcı size gelmedi. Yani elçiler gelmedi mi size? Kalu bela. Evet geldi. Muhakkak geldi. Bela dedik. Muhakkakı şey yapar. Kad ca'ana nedirun. Bize elçi geldi. Fekezzebna. Ama yalanladık. Ve kulna ma enzelallahu min şey. Yalanladık. Dedik Allah indirmemiş. Sen peygamber değilsin.
İn entum illa fi dalalin kebir. Gördük mü? Yani burada ehl-i sünnet ne diyor? Racih olan görüş, cumhurun görüşü. Burada diyor elçi gelmese cehenneme kimse giremez. İyidir, bunlar cehenneme nasıl girerler? Ehli fetret atamayız cehenneme. Ama elçi de gelmemiş, bunlar cennete de gidemezler. O zaman orada sorguya çekilirler. Kıyamet gününde imtihan olurlar. İmtihanları da nedir? İşte bu meseledir. Orada iyidir. Neye göre ateşe koşarlar? Onlar için cennet olur. Neye göre koşmazlar? Burada alimler diyorlar insanın fıtratına göredir. Yani senin fıtratın temiz ise ha? Mesela Abdullah İbni Ced'an Resulullah'tan önce ölmüş. Her here çağırmış. Fıtratı selim imiş. Bu adam fıtratı selimdir. Bir adam da var Resulullah zamanında önceden adam yırtıcıdır, zalimdir, faizçidir, gaddardır. İslam gelse o fıtratı selim olan Müslüman olur, o gaddar olmaz, inat eder. İslam zamanında gördük. Fıtratları selim olan Ebu Bakır'dır, Osman'dır, Abdurrahman İbni Avf'tır. Bunlar fıtratları cahiliyette de selimidir. Hemen İslam'a koştular. Fıtratları kötü olan Ebu Cehiller gibi, Ebu Leheb'ler gibi isyan ettiler son nefese kadar. Aralarında da var o Allah'ın iradesine kalmış Ebu Talib gibi. O Allah'ın meşiyetidir. Ama genelde bu budur. Dünyada fıtratın nasıl ise o dünyada da öyle imtihanda cevap verirsin. Allah bilir yaratmadan önce buna peygamber gelse isticabe eder mi etmez mi? Ona göre ateşe koşar yoksa koşmaz. İşte bu çok önemli meseledir. İkinci ayet وَمَا كُنَّا مُعَذِّب۪ينَ حَتَّى نَبْعَثَ رَسُولًا İsra surasında. Biz azap vermeriz, cehenneme atmarız, yakmarız, illa ki elçi gönderip üzerlerine hüccet kalkmasın. Onun için alimler diyorlar ki bu konuda da bu delildir. Hatta Nisa surasında diyor ki Allah Teala rusulan mubeşşirine ve mundirin. Peygamberlerimiz bizim elçilerimiz müjdelici ve uyarıcıydır. Le in la yekuna alen nasi la yekuna linnâsi alallahi hucce. Hatta insanların kıyamet gününde bir hüccetler olmasın. Rabbil Alemin'in karşısına çıksınlar deseler ya Rabbi bizim haberimiz yok idi. Bu zulüm tecelli eder orada. Allah'ın divanında da mahkeme-i kubrada da zulüm nedir? Sıfırdır. Zulüm diye bir şey yoktur.
Onun için bu iş nedir? Racih olan görüş budur. Hadise gelirken bir rivayette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İmam Ahmed'in rivayetinde hatta İmam Buhari bazı sahihin haricinde rivayet ediyor. Sahih bir senetle diyor yekûnu yevmel kıyame raculun asammun la yesma'u şey'en. Diyor ki çar, eşitme, ne diyorlar engel? Sağır. Sağır adam gelir. Ve raculun ahmak. Ahmak nedir? Dengesiz, aklı selim değil. Yani anlamıyor, aklı çemdir. Ve raculun harm. Yani yaşlanmış, artık ayırt etmiyor soğuktan sıcağı. Çok yaşlanmış. Ve raculun mâte fil fetre. Bir adam da fetre zamanında dönmüş. Yani ona bir peygamber gelmemiş, haberi de yok. Duymamış Allah'ın elçisi. Bu dördü gelirler. Dört sınıf insan Allah Teala kıyamet gününde gelirler. Feyekûlul el-asam. Sağır adam der ki Rabbi lekad câ'el İslam ve lem esma'u şey'en. Ya Rabbi diğer İslam geldi. Peygamberlerin geldi, elçilerin geldi. Ben ama bir şey duyamadım. Beni şimdi sorguya mı çekiyorsun yani diyor. Ahmak ne diyor? Diyor ya Rabbi lekad câ'el İslam ve sıbyanu yekzifûneni bil ba'ri. Ben zaten deliydim, aklım yokuydur. İslam geldi, bana sokakta çocuklar taşlıyordular. Yaşlı adam diyor ki İslam geldi ben bir şey farkına varamıyordum, anlamıyordum. Yaşlanmıştım artık beynim ayırt etmiyordu. Fetret döneminde ölen diğer ya Rabbi ma etani leke Resul. Bana bir elçi gelmedi. Allah Resulullah diyor feyukhadu mevâthîkuhum. Orada misakları alınır. Yani imtihan alırlar. Feyursilu ileyhim en idhulun nara. Orada diğerler ona girin ateşe. Sonra Resulullah ne diyor? Diyor ki فَوَالَّذ۪ي نَفْسِي Muhammedin biyedih. Muhammed'in nefsi onun elinde olan Allah'a yemin ederim. لَوْ دَخَلُوهَا Eğer o ateşe girseler لَكَانَ عَلَيْهِمْ بَرْدًا وَسَلَامًا. Hazreti İbrahim'in ateşi gibi olur yani. Serin, selamet, emniyet. Yani cennet olur olur. Fıtrat gereği.
Yani şimdi hepimiz biliyoruz. Mesela köyde bir adam vardır. İslamiyet'ten haberi yoktur. Çok iyi insanıydır. Bunu Allah imtihan etse haber gelmemiş ona. Cahildir. Belki adam var bizim dönemlerimizde şirki İslam zannediyor. Şirk üzerine ölmüştür. Ama bilmiyordu. Böyle olmuştur. Bunu ateşe gönderir mi Allah Teala? Orada imtihan eder onu. Anlatabildim? Çünkü böyle anlamış. Cahildir. Bilseydi tevhid var, tevhide inanırdı. Kimse ona söylememiş. Tam tersine demişler bu İslam dinidir. Allah Teala fıtratına göre imtihan eder. Evet. Bir rivayette de Ebu Hureyre'den diyor وَمَنْ لَمْ يَدْخُلْهَا سُحِبَ اِلَيْهَا. Girmeyen içeriye, emri yerine getirmeyen, geri çekilen zorla ateşin içine atılır. O ateş de cehennem olur. Bir kısım alimler de bu görüşe reddederken diğer görüşler dediler olmaz. Kıyamet gününde nasıl imtihan olur? Ahiret günü mükafat günüdür. Yani cennet yani cehennem. Alimler diyorlar ki cennet, cehennem mükafat günü cennete girdiğin gündür. Cehenneme girdiğin gündür cezanı aldın. Ama kıyamet gününde biz dedik ki يَوْمَ يُدْعَوْنَ اِلَى السُّجُودِ Allah Teala tecelli ederken secde yapın. İmtihandır bu. Müminler şimşek secde yaparlar. Münafıklar yapamazlar. Belleri kalas gibi olur. Eğilemezler. Ondan sonra eğilmeye kalkarlar, tak diye düşerler başları yüzleri üzerine. Bu nedir? Bir imtihandır. Değil mi? Havuz başında imtihandır. Geliyorsun havuza seni reddediyorlar. Peygamberlerin havuzundan. Çünkü ehil değilsin. Sırattan geçmek bir imtihandır. Yani onun için bu kavulleri zayıftır ehl-i sünnet alimleri diyorlar. İmtihan nerede yoktur? Amel nerede yoktur? Sıkıntı nerede yoktur? Cennete girerken. Nerede daha imtihan olunmaz, sorguya çekmez? وَلَا يُسْتَعْتَبُونَ. Nerede? Cehennemde. Yani şikayetleri bile kabul olmaz. Derler ki ya Malik ud'u lena rabbak. Ey Malik biz dua ediyoruz Allah bizi duymuyor. İstemiyor da duysun. Bizden Allah'ın arasında kapanmıştır. Allah bizi ebedi olarak mahkum etmiştir. Sen dua et liyuhaffif anna yevmen minel azab. Bir gün azabı azaltırsın üzerimizden. Demiyorlar azap kesilsin. Umidleri kesilmiş bu konuda. Diyor bazı rivayette 1000 sene sonra Malik diyor ihsa'u fe innekum makithun. Susun siz kalıcısınız. Bazı rivayette Malik hatırlatır olarak adaletli buradasınız.
Nezir geldi mi size? Elçi geldi mi size? Geldi. O zaman kalın. Hak etmişsiniz. O zaman hüzünleri üzerine hüzün içinde kalırlar. Evet. Arkadaşlar işte ehli fetretin hükmü ehli sünnete göre budur. Nedir? Kıyamet gününde imtihan olurlar. Onun için fıtratı selim olan o imtihanda geçer. Fıtratı selim olmayan o imtihanda kalır, ateşe gider.